Posta'nın haberine göre, gerçek çok başka çıktı. Beyazıt Öztürk'ün yakınları, olayın gerçek dışı olduğunu ve Beyazıt Öztürk'ün annesi Nurten Öztürk'ün sağlık durumunun gayet iyi olduğunu belirtti. Ünlü şovmen Beyazıt Öztürk, geçtiğimiz sene verdiği röportajda, "Ailemin mutluluğu her şeyden önemli. Bu para, pulla ölçülmez. Tatilde annemin yanından ayrılmamaya gayret ediyorum" ifadelerine yer vermişti. Annesine olan düşkünlüğüyle bilinen Beyazıt Öztürk'ü kahreden haber geldi. Acı haberi duyar duymaz hastaneye koşan Beyazıt Öztürk, annesi Nurten Öztürk'ün beyin kanaması geçirdiğini öğrendi. Kötü haber sonrası Nurten Öztürk'ün hayatı ve sağlık durumu merak konusu oldu. İşte detaylar. Nurten Öztürk hastalığı nedir? Beyazıt Öztürk'ün annesi Nurten Öztürk, beyninde pıhtı atması sebebiyle beyin kanaması geçirdi. Nurten Öztürk sağlık durumu yoğun bakıma kaldırılan Nurten Öztürk'ün sağlık durumu stabil durumda. Yoğun bakımda tedavisi devam ediyor. Beyazıt Öztürk'ün annesi Nurten Öztürk'ün beyin kanaması geçirdiği iddia edilmişti. Annesine olan düşkünlüğü ile bilinen ünlü şovmenin annesinin yoğun bakımda tedavi gördüğü iddialarına, Beyazıt Öztürk cephesinden yanıt geldi. Öztürk'ün yakınları çıkan haberleri yalanladı. Ünlü şovmen Beyazıt Öztürk'ün dilinden düşürmediği annesi Nurten Öztürk beynine pıhtı atması sonucu beyin kanaması geçirdiği iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. Posta'nın haberine göre, gerçek çok başka çıktı. Beyazıt Öztürk'ün yakınları, olayın gerçek dışı olduğunu ve Beyazıt Öztürk'ün annesi Nurten Öztürk'ün sağlık durumunun gayet iyi olduğunu belirtti.